Bosna Hersek'te Bosnalı Sırp siyasilerin barışı tehdit eden politikaları gözleri Bosna Hersek Yüksek Temsilcisi'ne çevirdi. Ülkede uluslararası toplum adına görev yapan Yüksek Temsilci Christian Schmidt, yaptırımların masada olduğuna işaret etti. Schmidt, kendisine barışı tehdit eden siyasileri görevden alma imkanı veren Bonn yetkilerini kullanabileceğini açıkladı. Bosna Hersek Yüksek Temsilciliği bin dokuz yüz doksan beş yılında Bosna Savaşı'nı sona erdiren Dayton Barış Antlaşması'ndan sonra kuruldu. bin dokuz yüz doksan yedide Almanya'nın Bonn kentinde yapılan toplantı sonrasında Bonn yetkileri adıyla anılan yetkiler Bosna Hersek Yüksek Temsilciliğine verildi. Yüksek Temsilci, Devlet Başkanlığı Konseyi'nin üyeleri dahil olmak üzere ülkede barışın uygulanmasına engel olan siyasileri görevden alabiliyor.
Izričito. Poruke gospodina Escobara.
Öte yandan Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Zeljko Komsic, Sırbistan'ın resmi haber ajansı Tanjug muhabirinin Srebrenica'da soykırım yaşanmadığını söylemesi üzerine röportajı yarıda kesti.
Sa kojim ste vi saglasni, je li tako? Sa tom presudom.
A vi niste, jel?
Ja sa tom presudom nisam saglasan.
Onda ćete vi morat s nekim drugim da radite ovaj.
Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da bulunan Tanjug muhabirinin bin dokuz yüz doksan beşte Srebrenica'da yaşanan soykırımı korkunç bir suç olarak nitelendirmesine tepki gösteren Komsic, görüşmeyi yarıda kesip salonu terk etti.
To je genocid počinjen, tako piše u presudama Međunarodnog suda. Genocid. Nije strašan zločin. Strašni su neki drugi zločini bili. Ovo je genocid.
To je vaš stav i je...
Ne, to nije moj stav, to piše u presudama.
Sa kojim ste vi saglasni, je li tako? Sa tom presudom.
A vi niste, jel?
Ja sa tom presudom nisam saglasan.
Onda ćete vi morat s nekim drugim da radite ovaj intervju. Uživajte u Sarajevu.
Komsic'in bu hareketi kısa bir süre içerisinde sosyal medyada paylaşılırken Boşnaklar tepkiyi memnuniyetle karşıladıklarını belirtti. Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı iki bin yedi yılında aldığı kararda eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden gelen kanıtlar doğrultusunda Srebrenica ve civarında yaşananları soykırım olduğuna karar vermişti.